Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle GoodGame Gangster oynuyoruz. Babaya girelim. Gir babaya. Daha sonra kırk, on altı level oldum arkadaşlar. elli iki ve altmış üç. altmış üç. Çete savaşlarına girelim. Çete savaşları. Oha! Çeteyi öldüreceğiz. Bir sonraki rakip on dört levelmiş. Tüh, yeneriz. Biz on altı leveliz kardeş. Ben sekiz level ile altı leveli yendim. on üç, on üç, on dört level, on iki levelle on leveli yendim. on dört levelle on iki leveli yendim. on altı levelde de on dördü yeneceğim hadi. Hadi, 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 hadi. Falan siyah mı lan? Hadi, hadi. Aa, nasıl kaçıldı ya? Bir git ya. Bak o kadar güçlüyüz. Buna yenilirsek döverim sizi. Atlıyorum. Hop. Uf. Uf be. Ne güzel yani. Ay, modeme çarptı elim. İşte bu. Yendim. Hem de ıska yapmama rağmen bebeğim. Iska yapmama rağmen yendim arkadaşlar. Yuppi. Şimdi karaktere girelim. Of, dört bin lira olmuşuz. Şimdi güce bakın. Gücümüz kaç? Aziz Allah Celle Celaluhu. Hmm, iki bin yüz doksan dört. iki bin yüz doksan dört dedim az önce. iki bin yüz doksan dörttü. Şimdi kaç olacak? İzleyin. İzleyin. iki bin beş yüz. Arttıralım da iki bin beş yüz olsun.
dört yüz yetmiş ne ya? Bir tane de arttırırım, biraz arttıramıyorum zaten. Neyse iki bin beş yüz diyelim ben. Diyelim biz. Ben değil biz. Dükkana girip satalım hemen. Uf be, ne güzel güçlendik hemen. iki binli iki bin altı yüz, iki bin beş yüze çıkardık. Şu o otuzlu, bu elli yüzde yüz çünkü bayağı iyi bu. otuz dokuz kritik hasar ile zararı yüzde otuz dokuz arttırıyor. Benimki de yüzde otuz arttırıyor. Çok da bir şey değişmiyor yani. Bunu satmam, bunu sat. Hop. Hadi götür. Hadi. Ah. Sattım. altı bin dört yüz liram. Oldu. on altı dakika kırk saniye. Niye böyle bir şey dediysem. Bak on altı kırk o yüzden demiştim. Demişimdir. Şimdi dükkana girelim. Ay ben görünüşümü değiştireceğim. Görünüşümü hiç sevmedim ben. Ve durdum durdum da artık gözünüzün önünde bir değiştireyim. Şu saç sevmedim bir kere. Ben benim saç stilim böyle değil yani. Heh, bak ben böyle severim. Sakalı nasıl severim? Bu, bu olabilir. Dur lan, bu saç arkası. Böyle olabilir. Olmaz. Hmm, olmaz. İyi. E, e, iyi. Şu iyi ya, bak böyle iyi. Benim saç rengimi yapalım. Hmm. Benim saç rengim bu değil. Bu da değil. Heh, bu benim saç rengim. Yok lan. Benim şu... Benim saçım bu kadar kahverengi değil ki. Ben şöyle yapalım saçı ya. Şu yapalım. Şu şu. Kaşlara bak, kaşlar sarı. Bunu da değiştireceğiz. Onu da bu yapacağız. Gözü değişti. Göz çok kötü. Göz çok kötü. Diğerlerine bakmayın bence. Kapatın orayı. <laughs> Çok kötü gözler var şimdi. Bu nasıl gözdür Allah aşkına? Bu nasıl göz Allah aşkına?
Hı, böyle. Ağzı benim en sevdiğim ağız yapacağım. Yok lan az önceki. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum, yener miyim acaba? <laughs> Bakışı. Dur, burun da çok kötü olmuş. Her detayını kadar yapacağım. Hı. Burun bu, bu lan benim sevdiğim burun. Bir bakalım başka burun var mı? Aynen bu ya. Gözlük takarım. Ben de gözlük takıyorum. Siyah bir gözlük olmasını istiyorum. Ha, tam bunun yanları siyahmış. Şimdi bunlardan en sevdiğim benim şu olur. Hı, bu olur. Bunu da kahverengi, bunu da ben mavi yapardım. Lan basamadım. Şu renk. İyi oldu ha. Şu renk de yapabilirim. Şu renk de olabilir. Yok yok, bu daha güzel. Hmm, tenim aynen böyle. Hmm, çok iz olmasını isterim. Bu iyi kötü değil, kötü. İz olmasın yani. Arka plana geldik. Baba gibi oturalım be. Dur, baba gibi oturacaksak şunu alacağız. Aynen baba gibi oturalım. Bunu alalım. Bunu da ben bunu açıkçası bu renk yapardım. Güzel oldu aslında. Ama benim göz rengim mavi değil. Benim bal rengi. Şundan işte. Şunu yapmışsın. Ve basıyorum arkadaşlar. Bastım. Tım. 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 Arka saç yok. Nasıl biraz uzun saçlarım. Oh be, kaydettik, ne güzel oldu. Bayağı güzel oldu şimdi. Şimdi gelsin Zeus. Şaka yaptım, şaka yaptım. Gelmesin. Şu bir Mert iki bin on yedi ara. Şuna bir saldırabilir miyim? Yenebilir miyim yani? Ee, yener miyim? Yener miyim? Yener.
Ee, Ben mem yenemem. Yok lan, gelişmiş. Ama benim kadar değil. Ben Gangster'a saldırırım. O güç, o güçsüz. Gangster. Gangster. Güçsüz bak. iki bin üç yüze beş binmiş. Ah, çok da tırstım canım. Bizimki daha fazla canım. Os, ikimiz de on altı leveliz. İkimiz de birbirimize yaklaşıyoruz. Şimdi bu şeylere bakıyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak? Kim kazanacak acaba? Dövüşü başlat. Bakmayacağım. Kim kazandı? bir, iki, üç. Yes, yenmişim. Hem de çok güzel bir farkla. Ne oldu? Saldır. Buna bakabilirim. Bu benim canımdan az. Canımdan bayağı az. Oha. Bir canımı lan, bir canımı bile götüremedim lan. Bir canımı bile. Bir canımı bile. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Şu görev bitse de bölüm bitirse. Evet, beş dakika var. Çete savaşını yaptı. Yenildik. Aile savaşını yenmiştik arkadaşlar. Göstereyim. Aile savaşını yendik. Göstereyim. Aile. Hatta birine de saldırırım. Veker. Veker. Şu. Bir tane, bir tane, bir kişi de bize saldırmış. Bunu yendik. Bu kolaydı. Ama buna yenildik. Bunlar bayağı güçlüydü çünkü. Ailen One Heart bin dokuz yüz elli altı. Buna bir koyuşta öldü zaten. Bu bir koyuşluk yanı var zaten. O kaçılmış lan. Kaçılmasaydı bunu öldürdüm. Ama bu bu bir koydu. Per. Zaten bütün canım götürülmüş ki. Joy Game Ahmet. Vay vay vay. Joy Game oynuyormuş. Ben de Joy Game oynuyorum lan. Hayırdır? Biri bize mi saldırmış? Mesajlara bakalım.
Evet. Rio Party Rio Party Rack altı. Oha, bir koyacak öleceğiz ya. O derece ya. iki bin beş yüz falan vuruyordur. Bence, bana göre. Şu an sandalye öyle bir gıcık tutuyorum ki. Aa, vurdum. <laughs> İkimize kaçıldı yapmışız. Uf, iki bin beş yüz demiştim ben. Ben de iki bin vuruyormuştum. Ama al iyilik aldım ben de yüz altmış dokuz can. Aslında hiçbir şey değiştirmiyor ama alsın yani. iki bin. bin dört yüz on beş ne lan? Çok az vuruyormuşum. Sniper'cı. Sniper. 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 Şu neymiş? Biz, biz taktikçiyiz. Taktikçi. Taktik. Taktik. Bu ne? Bu neymiş? Dur, buradan gözükmüyor ki. Saldıramıyorum. Buradan gözükmüyor. Taktikçi. O da taktikçi. Yani bir yirmi level olmamız gerekiyor. Yenmek için. dört level atlamamız gerekiyor. O yüzden yine denerim, belki yeneriz şansımıza. Hmm. bir kırk üç. Bu arada arkadaşlar bilgisayarı performansa dönük yaptım. Gösteriş değil. Buradan biraz kötü duruyor, bakın. Evet arkadaşlar, neyse bu bölümümüz on beş dakika olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada sandık açılımı da yapacağım. Bana büyülü sandık çıktı. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.